Ama bu birikim yaparsa ve devamlılık arz ederse, evet, bakın
Tabii. Ay bu hastalık beni niye buldu? Bilemezsin, bunlar birikti birikti seni buldu.
şimdi her gün yeni bir şey açıklanıyor. İşte falan ilaçtaki malzeme kanserojenmiş. İşte falan deterjanda kullanılan ham madde kanser. Biliyoruz zaten.
Hatta bilmiyor, alışıyoruz bununla yaşamaya.
Ha, ama bu sefer de işte rengimiz, ruhsarımız soluk, işte evde herkes mutsuz, belli bir gerginlik var, stres var. İnanın bu kimyasal zehirler, bunlar küçük küçük öyle zehirliyor ki bizi. Ha, ne noktasına geleceğiz? Sizin dediğiniz nokta. Peki ne yapalım? Pis mi gezelim? Hayır. Biraz geriye gittiğimizde hanımlar hatırlayacaklardır belli bir yaşta olanlar. Eskiden soda kullanılırdı. Onun daha ötesinde kül kullanılırdı.
Soda ne için?
Çamaşır sodası. Çamaşır sodası, bakın işte satılan çamaşır soda, unuttunuz bunu. Marketlerde gidip o hazır şeyi almaktan çamaşır sodasını unuttunuz. Yani sodyum karbonat. Bunun bir versiyonu sodyum bikarbonat. İçtiğimiz soda var ya, eskiden yapardık hani işte o aynı.
Evet, evet.
Bu bir değişim.
Ne yapacağız bununla? Çamaşır sodasını aldık.
Çamaşır sodasını aldınız. İşte bakın benim burada bir tane numara.
Burada Arap sabunu var.
Evet, şimdi